Şimdi Kur'an-ı Kerim'e o bambaşka bir bakışla Kur'an-ı Kerim'e baktığın zaman münafıkları teşhis edersin. Münafıkları Allah-u Teala çok ayrıntılı bir şekilde bizlere beyan etmiştir. Bu çok uzun gider bu fasıl. Çok uzun gider. Mesela münafığın en büyük özelliği nedir? Barış kelimesini hiç ağzından düşürmeden savaşçıdır. Teröristtir, anarşisttir. En büyük özelliklerinden bir tanesidir bu. Sürekli sulh kelimesini konuşur ama sürekli savaşçıdır. Ben bunu Kur'an'a da söylüyorum. Zaten ben Kur'an'dan başka bir şeyle kafam basmaz. Kur'an-ı Kerim 3. sayfasında Estağfirullah ve izâ qîle lehum lâ tufsidû fil arд. 3. sayfa. Onlara yeryüzünde, bulunduğunuz bölgede neredeyse arzda, arz, bulunduğunuz yer neresiyse orada ifsat, orada bozgunculuk, orada kargaşa, orada kaos, iç çatışma, kan, gözyaşı, savaş yapmayın. Onlara dendiği zaman kalu, onlar derler ki İnnemâ nahnu muslihûn. Bu ayetin manasını ifade eden ben aciz kalıyorum. Yani bir nebze ifade edecek olursak, yani ne münasebet, siz kime efendim fesattan, ifsattan bahsediyorsunuz derler. Ne münasebet efendim ya? Bu dünyada ifsadın tersi, zıttı islahtır. Yani fesadın, efendim, kargaşanın tersi sulhtur, barıştır. Dolayısıyla yani siz o münafıklar, o Yahudi münafıklar derler ki siz yani bizde terör aramanız öküzün altına buzak aramak gibidir ya. Bizde olsa bir sulh olur. Zaten sulh denince, barış denince biz biliniriz yani. Başka hiç, bizden başka kimse sulhçu değildir. Bizim tek işimiz sulhtur. Bizim sulhtan başka işimiz yok. Bizden başka sulhçu da yok. Ayetin manasını biraz böyle ifade edebilmiş olalım yani. Aşıyor beni yani.
Peki bunlar böyle diyor da Rabbimiz ne buyuruyor? Rabbimiz onlara siz anarşistsiniz, teröristsiniz demiyor. Bize buyuruyor ki, bize, Ela ey benim kullarım, innehum onlar var ya, bakmayın öyle konuştuklarına. Onlar humul mufsidun. Humul mufsidun. Teröristlerin ta kendisidir. Dünyada terörist kimdir dendi mi onlardır. Ve onların da tek işi terördür. Başka şey yoktur. Fakat bunu anlamak için Kur'an'a bakmak lazım. Ey Müslüman, sen Kur'an'a bakmıyorsun.